Beyaz futbol var. yüzde kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır? Niye? Yanlış mı cevap vermişler?
Kaçtır
Evet.
dokuz.
<laughs> Kötü oldu.
Oğlum yüzde yirmi yüzde yüzün neye oluyor amına koyayım? Beşte biri. Doğru mu?
Doğrudur abi.
kırk beşi beşe bölersen ne olur? Ha bunun için üstün zekalı bir adam falan ol, Ya bu şey falan olma, bir Einstein olmana gerek yok.
Çok gerek yok.
Ben en son liseyi bir mat, lise, matematiği lise birde gördüm amına koyayım. Acık bir zeka ile böyle bir pırrak böyle atarsan ileri cevap gelir zaten.
Efendim,
Beyaz futbolu da isteyenler var, tamam izleriz.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
yüzde yirmisi. on beş olabilir. <laughs> Olamaz. on beş olabilir. on, on, on iki. on, on bir.
Bak oğlum en son yemin billahi diyorum ekmek Kur'an çarpsın matematiği lise birde gördüm. Ben dil mezunuyum liseden de. Bakalım çok merak ediyorum. Bu ülkenin zeka seviyesini görmek istiyorum şu an.
Nasıl buldun?
Attım tuttu.
Attım tuttu.
<laughs> Hayattaki şansım bu kadar mı?
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
kırk beşin yüzde yirmisi.
Sen bilirsin ya.
Ee, bir dakika. otuz beşlerde falan mı?
Aynen.
Ne?
otuz beşlerde falan mı?
otuz beş.
otuz yedi kanka.
Biliyorum kafamdan yaptım yani. yüzde yüzün yüzde yirmisi yüzde yirmi.
Eee yüzde yüzün yüzde yirmisi amına koy.
yüzde kırk beşin.
Sövdürme kendine ya.
Şey.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
Oo benim matematiğim süperdir. <laughs> Basri.
Tamam ben yokum.
kırk beşin yüzde yirmisi
Amına koydu tek atacak.
Kaçtır?
Şöyle cevap vereyim ben size. Direkt ben introdan geçeyim. İlkokul öğretmenimiz bizim matematik.
Ne anlatıyorlar?
Reis yüzde kırk beşin yüzde yirmisini söyleyeceksin. Senin ilkokul öğretmenin şimdi ya ne alakası var ya?
Öğretenleri, bilenleri ilgileniyordu. Bizi serbest bırakıyordu. Şu an böyle bir sistemle ben nasıl matematik
Ya konuyu bir de Kemal Kılıçdaroğlu'na bağla tam olsun amına koyayım ya.
Harbiden ya.
Medal İsviçre Solothurn'dan selamlar.
suç attı amına
Aleyküm selam İsviçre'ye buradan kucak dolusu selamlar.
Matematik öğrenebilirim? Şu an benim fobim var. Matematik hiçbir
<laughs> Ya bilmiyorum da geç.
şekilde yapamıyorum. O ilkokul öğretmenime buradan çok selam yolluyorum. Kendisi bunu izlesin. Şimdi de şey yapmak istemiyorum ama bilemiyorum yani matematik sorusu.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
kırk beşin yüzde yirmisi.
Hadi bakalım.
Abi bir saniye bekletebilirim.
Abi chat yani
Bu kadar kötü olamaz.
Abi gerçekten yani nasıl ya? Oğlum benim matematikle alakam yok. Yani kafamdan çarpar bölerim yani ama şimdi çok kısa bir pratik yani amına koyayım. Yüzde yüz değil mi? Yüzde elli desen yola çıkarsın. Yüzde yirmi, yüzde yüzün neyi oluyor? beş bölü biri değil mi? Yani yirmiyi beş ile çarparsan yüz yapar. Abi kırk beşi beşe böleceksin ya. Nasıl ya?
Aç telefonu. Baba benim hiç fikrim yok.
beş ama virgüllü çıkar yani, şey olmaz diye biliyorum.
Nasıl?
Söyleyeceğim şimdi.
Çok cahil hissettim şu an.
kırk beşin yüzde yirmisi hemen bölelim abi. kırk beşi böldüm dört buçuk, yirmi, dört buçukla çarp. Ee, yirmiyi dört buçukla çarptı mıydı? sekiz mi yapar? kırk beşin yüzde yirmisi yüze böldüm dört buçuk, yirmi ile çarp sekiz, dokuz mu yapıyor?
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
Vallahi bilmiyorum ki abi ya. <laughs> Matematikte hiç bakmadık okulda biz. Bilmiyorum.
kırk beşin
Doğan Kabak bilir ya. Doğan Kabak bilir chat.
yirmisi. kırk beş çok tehlikeli bir şey ya. Bir dakika.
otuz bir.
kırk beşin yüzde yirmisi. kırkın yüzde yirmisi şey on bir galiba.
Biraz daha düş abi.
altı mı?
Asla bilmiyorum. Bizim matematik.
Biz K P S S kursuna yazıldık az önce. Sıfır bilgi.
Gidin hemen iptal edin. Hemen, hemen git de ki biz de vazgeçtik de iptal et.
Aynen iptal
Yani. Ama on beşini hesaplayabilirim. yüzde on beşi mi? kırk beş çarpı on beş <laughs> bölü yüz.
Abi.
<laughs> Abi. Matematiğin amına koyayım abi.
kırk beşin yüzde yirmisi yüzde yüzde kaç oluyor bir dakika. kırk, elli, yirmi beş, otuz, otuz abi, otuz, otuz.
kırk beşin yüzde yirmisi.
Ya nasıl otuz
dokuz. dokuz mu? Abi burada bak telefonla izlerken biliyorum ama burada çok heyecanlanıyorum.
<laughs> Kim milyoner olmak istersin mi lan bu?
Gerçekten şu an cevap veremedim.
kırk beşin beşte birini aldım.
yüzde on beş daha zor amına koyayım bu arada yani o ara anlık hesaplamak.
Ya kırk beşi beşe böldüm, dokuz çıktı.
dokuz.
Bir tane. Tık.
kırk beşin yüzde yirmisi dokuz. beşe böldüm. kırk.
Bu kadar lan amına koyayım. yüzde ellisi derken ikiye bölüyorsan yarısıysa yüzde yirmi derken de beşe böleceksin. Ne bu amına koyayım ya?
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
O yüzdeyi hiç yapamam ben. Valla. Şimdi benim bildiğim kırk beş çarpı yirmi bölü yüz olmuyor mu o? Ya ilk önce bölerim sonra çarparım ama hiç yapamam onu şu an ya galiba. Yani
Yakışmadı Sadık Çiftpınar.
kırk beşin yüzde yirmisini soruyoruz. Yani kırk beşi işte yirmiye bölmemiz gerekmiyor mu yani yirmi bölü yüzü? sekiz, dokuz. Ha öyle mantığı anladım.
kırk beşin yüzde yirmisi. kırk beş çarpı yirmi bölü yüz. Ee, dokuz yüz. dokuz yapar.
kırk beşin yüzde yirmisi.
kırk yapar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yılı kutlu olsun.
Yüzde kaçı?
Yüzde yirmisi.
sekiz.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
Yüzde yirmisi atacağım şimdi on beş.
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Sen?
kırk, kırk beş yüzde yüzde yirmisi kırk mı oluyor? Yok.
Abla ya.
Olmuyor sıcaklarda vallahi beynim patlıyor zaten.
Abla onun sıcakla bir alakası yok ya.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
Tek atacak amına koyayım, tek atacak.
dokuz.
Vallahi ya.
Oğlum belli esnaf adam amına koyayım. İskontolar miskontolar, ben onun beynini gördüm.
kırk beşin yüzde yirmisi dokuzdur.
kırk beşin yüzde yirmisi kaçtır?
Şimdi yüzde yüzün yüzde yirmisi yirmi yapıyorsa yüzde kırk beşinki ne yapıyor lan?
Sen anasını siktin ya, daha zorlaştırdın onu ya.
Bir matematik kitabı alıp gelirim.
Telefondan bakabilir miyim?
kırk beşin yüzde yirmisi.
Evet, evet Adem.
Hemen dört buçuk dokuz diyeceğiz. Doğru mudur?
kırk beşin yüzde yirmisi kaç yapar?
kırk beş çarpı sekiz yüz.
Ne?
kırk beşin yüzde yirmisi
çıkmaz amına koyayım.
yirmi bir nokta yetmiş beş olması.
Yürü be, tek attı amına koyayım.
kırk beşin yüzde yirmisi. Yüzde on.
Yüzde on mu?
kırk beşin yüzde
yirmisi kaç yapar?
Kameraya bakarak cevaplarsanız.
kırk beşin yüzde yirmisi. Çok mu zor, zor soru geldi bana göre.
Ee, kırk beşin yüzde yirmisi çok güzel bir soru. Onu hesaplamam lazım ama iki dakika vermeniz lazım bana. Yani belki bir buçuk dakika. Vallahi.
Abi, hadi başla.
ellinin yüzde yirmisi ne yapar? Ee,
Abi elliden daha zor oluyor. Niye öyle bir şey yapıyorsun ya?
Bili, E, kırk beşin yüzde yirmisi kaç eder?
kırk yapar.
Nasıl?
<laughs> Nasıl?
on iki. yirmi dört, otuz altı. on üç mü? on dört. on dört.
Matematikçi olsaydım burada ne işim vardı benim ya? <laughs> Yüzdelikten hiç anlamıyorum ki.
kırk beşin yüzde yirmisi on iki buçuk yapar.
Nasıl çıkardınız?
<laughs> Siz şaka mı yapıyorsunuz, espri mi?
Sarı mikrofon.
Şaka mı yapıyorsunuz, espri mi?
Dayı den iman yalan seni bu bir şakadır. Aslında halimiz şu an gülüyoruz ama ya burada ağlamamız lazım aslında. Tamam, bunu çok istendi bu.